Yeremya 21. Bölüm. Kral Sidkiya, Malkiya oğlu Paşhur'la Maaseya oğlu Kâhin Sefanya'yı Yeremya'ya göndererek Rab Yeremya'ya seslendi. Paşhur'la Sefanya ona şöyle demişti: "Lütfen bizim için Rab'be danış. Çünkü Babil kralı Nebukadnezar bize saldırıyor. Belki Rab bizim için şaşılacak işlerden birini yapar da Nebukadnezar ülkemizden çekilir." Yeremya şu karşılığı verdi: "Sidkiya'ya deyin ki, İsrail'in Tanrısı Rab şöyle diyor: Surların dışında sizi kuşatan Babil kralı ve Kildanlilerle savaşmakta kullandığınız silahları size karşı çevireceğim. Hepsini bu kentin ortasına toplayacağım. Ben de elimi size karşı kaldıracağım. Kudretle, kızgınlıkla, gazapla, büyük öfkeyle sizinle savaşacağım. Bu kentte yaşayanları yok edeceğim. İnsan da hayvan da korkunç bir salgın hastalıktan ölecek. Ondan sonra da, diyor Rab, Yahuda kralı Sidkiya'yla görevlerini bu kentte salgından, kılıçtan, kıtlıktan sağ çıkan halkı Babil kralı Nebukadnessar'ın ve canlarına susamış düşmanlarının eline teslim edeceğim. Hepsini kılıçtan geçirecek, canlarını bağışlamayacak, merhamet etmeyecek, acımayacak. Bunun yanı sıra halka şunları da söyle. Rab diyor ki, işte yaşama giden yolu da, ölüme giden yolu da önünüze koyuyorum. Bu kentte kalan kılıçtan, kıtlıktan, salgından ölecek. Dışarı çıkıp kenti kuşatan Kildanilere teslim olansa yaşayacak. Hiç değilse canını kurtarmış olacak. Bu kentte iyilik değil, kötülük etmeye karar verdim, diyor Rab. Bu kenti Babil kralı ele geçirerek ateşe verecek. Yahuda kralının ailesine de ki, Rabbin sözünü dinleyin. Rab şöyle diyor: Ey Davut soyu, her sabah adaleti uygulayın. Soyguna uğramış kişiyi zorbanın elinden kurtarın. Yoksa yaptığınız kötülük yüzünden öfkem ateş gibi tutuşup yanacak. Söndüren olmayacak. Ey vadinin üstünde, kayalık ovada oturan Yeruşalim, sana karşıyım diyor Rab. Siz ki kim bize saldırabilir, sığınağımıza kim girebilir diyorsunuz. Sizi yaptıklarınıza göre cezalandıracağım diyor Rab. Bütün çevresini yakıp yok edecek bir ateş tutuşturacağım kentin ormanında.